Bu hafta Merkez Bankaları için karar haftası. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın son para politikası kurulunu bu perşembe toplayacak. Faiz kararı ve tabii ki çarşamba günü, yani yarın yapılacak Amerikan Merkez Bankası'nın toplantısı ve faiz kararı da önemli olacak. Sonrasında altına ve dövize dair beklentileri de konuşacağız. Önce Merkez Bankası ile başlayalım Faruk Erdem.
Olur. Merkez Bankası bir süredir zaten faiz indirim sürecine girmişti. Yani Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan bahsediyorum.
Yine bir bekleniyor sanırım.
Yine yılın son toplantısında da bir faiz indirimi bekleniyor. Bu enflasyonla mücadele kapsamında yüksek faiz politikası uyguladı Merkez Bankası ve enflasyonla mücadeleyi bu noktada sürdürdü. Netice itibariyle enflasyonda da bir düşüş trendi devam ediyor. Yıl sonu içinde işte aslında beklentiler işte orta vadeli programda 28,5 idi. Sonra Merkez Bankası bu beklentisini biraz yükseltti. 31-33 aralığına getirdi. Şu anda baktığın zaman da 32 civarında bir Kasım enflasyonu, yıllık enflasyon geldi ama Aralık enflasyonunda 1-1,5 bekleniyor. Belki birin altında da gelebilir. Bu noktada da 30-31 civarında bir yıl sonu enflasyonunu karşılayacağız. Dolayısıyla enflasyondaki düşüş Merkez Bankası'nın elini rahatlatıyor. Dolayısıyla bu da faiz indirimlerini getiriyor. Baktığınız zaman şu anda 39,5'ta faiz indirimi, piyasanın beklentisi de 100 baz puanla 200 baz puan arasında değişiyor. 200 de olabilir, 100 de olabilir diyenler var ama ortalaması işte 150 baz puan indirilip %38 de yılı kapatmak.
150 civarı.
Netice itibariyle hani siz %30-31 enflasyonla yılı kapatıp 38 ile faizi kapatırsanız hala reel faiz veriyorsunuz demektir. Dolayısıyla tabii orada bir ters açı da var. Yani şöyle, siz faizleri düşürdüğünüz zaman hani piyasayı biraz daha ısıtmış oluyorsunuz, ekonomiyi. Bu da enflasyonu olumsuz etkiler mi? Bu dengeyi de sağlamak durumunda Merkez Bankası. Ama Türkiye sıkı para politikasının uygulandığı bu dönemde bile işte üretimden, yatırımdan, istihdamdan ve ihracattan vazgeçmeyerek bu dört ayağı da kullanarak büyümesini sürdürdü. Hala pozitif büyüyen birkaç ülkeden biriyiz bu sıkı para politikasına rağmen. Ama bütün dünyanın başına bela olmuş bir enflasyon mücadelesi de devam ediyor. Yani işte pandemiyle birlikte başlayan o piyasaya çok para vermenin de getirdiği, sonra işte savaşlar vesaire, bizim yaşadığımız büyük deprem, hepsi enflasyonu körükledi. Ama şu anda mücadele iyi bir yol almış gibi görünüyor. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın eli bu noktada güçlü. Ben de 100-150 baz puan bir indirim bekliyorum Perşembe günü Merkez Bankası'ndan. Dediğim gibi
O zaman diyorsunuz ki yıl sonu %31-32 enflasyon, %38 faizle kapatırız gibi duruyor.
evet ve hala dediğim gibi reel faiz var. Tabii burada Fed de önemli. Fed'in de bir toplantısı var. Orada da işte tabii Trump'ın açıklamaları var Fed Başkanı ile ilgili, belki Fed Başkanı'nın değişmesi, yeni adayların ortaya çıkması, orada da küresel piyasalarda Bir tedirginliğe yol açıyor. Ama orada da Fed'in de faiz indirimine devam edeceği yönünde işaretler var. Tabii orada yapılan açıklamalar önümüzdeki yılla ilgili indirim sürecinin nasıl olacağını da gösterecek. Merkez Bankamızın da alacağı faiz kararının dışında yapacağı açıklamalar önümüzdeki yıl hem enflasyon beklentilerini hem faizle ilgili düşüncelerini ortaya koyacak. Piyasalarda biraz bunu satın alıyor. Şu anda zaten dün de işte borsada bir yükseliş gördük. Bugün de işte yatay bir seyir var. Ama piyasa bu 100-150 baz puanı satın almış görünüyor.
Fed'in faiz indiriminden sonra aslında bu beklenenin biraz beklentinin dışında oldu. Şöyle gecikti diyelim. Yani daha hızlı Amerika'daki enflasyon düşüşüyle birlikte daha hızlı Fed faiz indirir diye beklenirken şimdi altında bir yükseliş görüyoruz.
Evet.
O altındaki yükselişin sebebi de biz aslında hep konuşuyorduk. Asıl Fed faiz indirmeye başladığında zaten altında yükseliş bekliyorduk, değil mi?
Doğru. Şimdi faiz indiği zaman hani para daha riskli alanlara geçiyor, işte borsaya geçiyor, altına geçiyor. Dolayısıyla düşük faiz ortamı altını besleyen bir şey. Ama altını asıl küresel riskler besliyor.
Tabii.
Yani altın savaşı seviyor. Dolayısıyla hani burada hem Orta Doğu'daki durum, hem Ukrayna, Rusya gerginliğinin devam ediyor olması, hem işte Trump'ın Çin'le olan işte diyaloğu, işte Venezuela gibi komşu ülkelere olan diyaloğu, bunlar da oradaki hani o işte risk algısını yükseltiyor. Dolayısıyla altını besliyor. Ama içerideki durum biraz farklı. Yani Fed'in altını etkilemesiyle içerideki gram altının etkilenmesi farklı.
Tabii.
Bizde biraz daha iş kurla birlikte hareket ediyor. Kurda da çok hızlı bir hareket olmuyor. O yüzden de baktığın zaman şimdi arkadaşlar verdi. Altın onsla birlikte hareket ediyor uzun zamandır. Yani kurda hızlı bir hareket olmadığı sürece. Fakat geçtiğimiz aylarda yaşadığımız o altındaki çok hızlı yükseliş biraz içeride taleple ilgili oldu. Yani çünkü şöyle söylentiler vardı. Altın uçuyor, işte 6 bin lira olacak, 7 bin lira olacak, 8 bin lira, şöyle olacak, böyle olacak. Biraz insanlar talebi arttırdılar. Talep de altının fiyatını yükseltti. İçeride hala 5700 liranın üzerinde devam ediyor gram altın. Ama yıl sonuna doğru hani biz de gidişata bakarsan, hani günlük rakamdan çok hani gidişata bakarsan altında hala yükseliş trendi devam ediyor. O trende bakmak lazım. Yıl sonunu 6.000 lira ki 6.000 lirayı da gördük yıl içinde biliyorsun. Hala şimdi dün yapılan açıklamaya baktığın zaman reel getirilerde yine en yüksek altın. Dolayısıyla altında hala genel trende bakarak eğer yatırım yapacaksak yapmak lazım. Hani rakamlara değil, elimizdeki altın miktarına bakmak lazım. Yani 10 gram altınım var, artık 15'im var, artık 20'm var gibi düşünüp uzun vadeli düşünürseniz Altın yatırımı doğru bir yatırım olur. Yoksa günlük ben alayım yarın zengin olayım böyle bir şey yok. Zaten aradaki makas sizi zarara uğratacak.
Biz de zaten hep biliyorsunuz böyle bir anda işte 5000'den 5500'e çıktığında hepsi herkes böyle kapalı çarşıda oluyor, bütün kuyumcular da oluyor ama bir durduğunda kimse altının yüzüne bakmıyor.
Tabii. Evet. Biz biraz hani trene son vagondan binmeyi severiz.
Seviyoruz.
Şu faiz indirimiyle ilgili bir şey de söyleyeyim çünkü çok soruluyor.
Çok kısa.
Faiz inerse bize nasıl yansır diye. Bu hemen bugünden yarına yansımıyor. İşte kredi kartı faizleri, kredi faizleri o belli bir süreçte tabii ki inecek onlar da.
Peki çok kısa bir süren varsa bir de hızlıca gümüşü hemen sormak istiyorum. Gümüş de yeni...
Valla gümüş konusu enteresan. Hani gümüş bizim çok bildiğimiz bir yatırım aracı değildi ama çok hızlı yükselen, altına göre daha ucuz olduğu için daha kolay alınabilen bir yatırım aracı. O yüzden de gümüş yatırımcısı arttı Türkiye'de. Yani çok bilinen bir yatırım aracı değildi.
Evet.
Hani takı olarak belki kadınlar hoşlanıyor ama bir yatırım aracı olarak düşünülmüyordu. Şimdi bankalar gümüş hesapları da açmaya başladılar. Dolayısıyla o da bir yatırım aracı olarak hayatımıza girdi.
Peki. Çok teşekkür ederim Faruk Erdem.